Valorant School kanalına hoş geldiniz. Ben Mavera. Bugün yine yeni bir seriye başlıyoruz. Güzel bir seri bence. Ben profesyonel koçluk kariyerimin yanında uzun zamandır dünyanın farklı yerlerinde Valorant'ta kendini geliştirmek isteyen insanlara özel ders veriyorum. Çoğunlukla canlı birebir ders oluyor bunlar. Ama zaman zaman grup dersleri yaptığım da oldu. Bu derslerden bazı kesitler paylaşacağım bu seride. En azından sizin de faydalanmanızı istiyorum. Kısa olacak tabii ki. Dersin tamamını paylaşamam maalesef. Ama en azından burada böyle güzel, faydalı bir seri yapmak istedik. Yani sizin de rank atlarken, rekabetçi modunda oynarken faydalanabileceğiniz bilgiler olacak bunlar. Canlı videonun bir kesitini sizinle paylaşıyor olacağım. Bu dersteki öğrencim Türk bir öğrenci. Diamond üç rankında şu anda. Haritanın Haven olduğuna bakmayın. Daha önce yaptığımız bir özel ders teknik sebeplerle yarım kalmıştı. Onu tamamladık. Aslında yeni bir video ve burada işlediğimiz konunun haritayla çok bir alakası yok. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. İyi seyirler dilerim. Jett çok iyi entry aldı. Çok iyi skill trade. Çok iyi. Jett'e çok iyi supportladın şu anda. Yani kendin fight atmıyorsun ama şu anda fight atmış kadar oldun. Şu anda sen supportlamak için yapabileceğini yaptın. Önce boom botunu attın. Adamın Skye ile boom botunu trade ettin. Skye flash'ını boşa harcamış oldu adam. Sonra nade'ini attın şu anda.
Evet.
Tam nade'ini attığında Skye peekledi. Öldü. Yapacak bir şey yok. Burada artık senin yere paketini atmış olman gerekiyor. Hani yere paketini atmış olman gerekiyor. Eline ultiyi çekeceksin. Neden? Çünkü yüzde yüz info var.
Evet.
Adamın biri yüzde yüz burada. Buradalar yani adamlar. Sen burada ultiyi çekeceksin.
Hı.
Yakalayacaksın adamı. Ultiyi atacaksın burada. Temizleyeceksin yani. Burayı, buraya retake atacaksın. Burayı artık adamlar aldı. Senin adamını öldürdüler. Sen burada geleceksin geri, kazanacaksın bu alanı. Adamlar geri çıksınlar buradan. Yaşayanlar. Sonra dörde üç round oynamaya devam edeceksin burayı öldükten sonra. Tamam.
Benim aklımda hep yani Raze oynarken şey mantığı kalmış ama artık onu kullanmayacağım. Ya mesela ultiyle iki üç kişiyi götüreyim. O mantık var.
Hayır, hayır.
O mantık olduğu için
Yani ultiyle iki üç kişiyi götürme ihtimalin o kadar düşük ki.
iki bin yirmi Asuna'yı biliyorum.
Bak N A'de Asuna kardeşimiz var. Bir adam bile vuramıyor. <laughs> Yani son maçlarda biraz
Eski Raze'de eski Raze'de çok iyiydi ama yani şu an zamanla değiştiği için.
yok. Yani ultiyle aynı anda iki kişiyi multi kill almak kolay bir şey değil. Dediğin gibi eski Raze'de belki ama şu anda adamın kafasına ulti atıyorsun, ölmüyor.
Hı. Hı. Ölmüyor. Evet, ölmüyor.
Bozuk oyun oynuyoruz. <laughs> O yüzden yüzde yüz infom varsa çek at.
<chuckles> Evet.
O gitsin ölsün o.
Anladım.
Ondan sonra bak oyunun devamını. Vuruyorsun yani. Skor katkın da yüksek. Ultini attıkça daha çok ulti alırsın. Daha çok atarsın ultiyi.
Evet.
Dediğim gibi şu an havada olman gerekiyordu bak direkt.
Hı. Mesela orada bir tane daha adam gördüm.
Bak yine yine çıkabilirsin bak. Gitti.
Ha ha.
Jett'in trade'ini, senin ultiyle alman gereken trade'i Sage takım arkadaşın kendi aldı.
Hı hı.
Sonra adamların Skye'ı dışarıdan içeriye girdi ve senin Sage'ini vurdu burada. Senin artık buradan bak ultin olmasa bile senin burada çıkman gerekiyor. Bir kere arkanda iki tane oyuncun var. Sen burada çıkıp ölsen bile adamlar seni vurdukları için infoları yok ya bunların. Adamlar C'yi bir boş sanıp direkt koşarlarken arkadaşlarına takıp oyunu da kazandırabilirsin.
Hı hı.
Çünkü zaten Double Door'da iki kişi öldü.
Yani normalde sizin burada üç kişi olmanız çok absürt şu an.
Evet.
Dakika bir yirmi. Daha yirmi saniye olmuş oyun başlayalı. Siz iki kişi double door'da ölüyorsunuz.
Hı hı.
Garajda takım arkadaşlarınız. Kalan üç kişi de C'de. Yani bunu bekleme ihtimalleri yok.
Evet.
O yüzden burada çıkıp vurmayı denemen, ultin olmasa bile normal çıkıp Sage'in trade'ini almak, Skye'ı vurmak, adamları buraya C'ye yönlendirip sizin round'u kazanmanıza sebep olabilirdi.
Yani bende şu an şey baskısı var biraz.
Aa, ultiyi açmışsın.
B dikkat. A dikkat.
Oo. Ya bak yüzde yüz infom varken atmadın.
Evet.
Sonra, sonra pişman oldun. Dedin ki eğer içeridelerse hala ben gideyim atayım dedim. Sırf vicdan azabından yanlış ulti kullandın.
<chuckles> Burada burada Omen ölüyordu sanki. Sağda köşede öyle ta- öyle hatırlıyorum. Sage'miş.
Aa, Sage öldü. Doğru hissetmişsin ama. Ama yüzde yüz değil. Olmayabilirdi. Çoktan gitmiş.
Evet.
Windows'dan şu an A'ya dönüyor olabilirlerdi yani bunlar.
Evet.
Çoktan. Yani biraz şansın yaver gitmiş burada. Dediğim gibi az önceki pozisyonda yüzde yüz infom varken atmak da çok daha sağlıklıydı.
İşte yani biraz harita aslında baktığım zaman harita bilgim bayağı eksik olduğunu düşünüyorum. Peek'lerimi falan onları geçen derslerde biraz çözmüştük. Shoulder peek falan. Yani e,
Evet, hatırlıyorum sanki ya işte o gösterdiğim gibi çalışmaya devam etmen lazım. Yani biraz izlerken mesela maç izlediğini söylüyorsun.
Hı hı.
Maçları izlerken oyuncular nasıl pikliyor? Hangi pozisyonlarda fight atmaya çalışıyorlar? Biraz onlara dikkat etmek lazım. O da işte dediğim gibi yani hep söylüyorum. Observer'ın izlettiği oyunu izlerseniz hep böyle onların işi çünkü aksiyon yakalamak. Hani sürekli oyunda dönen killleri yakalamak.
Evet.
Onlar da çok önemli ama aynı zamanda biraz daha işte mini map'ten veya işte o aksiyonun olmadığı bölgeden oyuncular ne yapıyor, nasıl yapıyor onları biraz daha dikkatli incelemek gerekiyor eksiğin doğrultusunda.
Hı hı.
Hani sen diyorsan ki benim haritada pozisyonlama konusunda sıkıntım var.
Zaten
O zaman senin yapman gereken en önemli şeylerden bir tanesi maç izlerken biraz böyle mini map'e dikkat etmek.
Hı hı. Hı hı. Zaten o olayı ben ilk derste çözdüm. Çünkü haritayı falan da değiştirmiştim ilk dersten sonra. Normalde küçük bir harita kullanıyordum.
Hı hı.
Şimdi bütün haritayı kaplayacak şekilde minimap kullanıyorum. Yani ondan dolayı minimap takibim biraz daha gelişti. Hatta bu oyun içinde falan e, refleks olarak gelişiyor artık.
Tabii tabii gelişti.
Yani işte hı hı, işte zamanlamasını falan ona göre zaten e, istemsizce yapabiliyorum.
Gelişmez mi?
Ama işte biraz daha eksiklerim illaki var. İllaki olacak. İşte e,
O herkesin var ya. Herkesin kendini bilmesi, kendini muhakeme etmesi ve eksiklerini kapatması gerekiyor. Olay bu yani. Daha iyi olmak istiyorsa tabii.
hı hı,
Yani herkese daha iyi olmak isteyecek diye bir kural da yok. <laughs> Çünkü var öyle yani.
evet.
Geçen gün bir arkadaşla, yabancı bir arkadaşla ders yapıyoruz. Diyorum ki bunu böyle böyle yapman lazım.
Hı hı.
Ya diyor ben o kadar iyi olmak istemiyorum diyor. Ben kız arkadaşımla oynarken adam vurayım yeter bana diyor. <laughs> Tamam dedim, tamam ben sana o zaman dedim hani o kadar detaylı şeyler göstermeyeceğim dedim.
<laughs>
Nasıl adam vurabilirsin onu göstereceğim dedim. Hani <laughs> onun arkadaşlarıyla giriyormuş da daha az vurunca utanıyormuş falan.
<chuckles>
Ondan ders almış benden.
Vay be.
<laughs> Çok komikti ya. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Yine en, en kısa zamanda rica ederim, ne demek.
Teşekkür ederim, yardımcı oldun.
Yine en kısa zamanda senin de daha gelişmiş bir halinle, sen yeni bir güncel halinle seni bir tekrar izleyelim yakın zamanda.
Olur. En yakın zamanda en iyi hâlimle görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz. Hadi iyi akşamlar, kendine iyi bak.
Görüşürüz. İyi akşamlar.